Evet arkadaşlar, bugün 3 tane Silverlit robotumu çalıştıracağım. Aslında daha fazla Silverlit robotum olsaydı onları da çalıştıracaktım ama maalesef 3 tane var. Şimdi bunları sırayla çalıştıracağım. İlk bu. Bunu çalıştıracağım. Ve bu beni en çok sinir eden Silverlit robotum. Tamam. Şimdi bunu da kapatayım. Şimdi sıradaki robot şu Pokebot. Bunun uygulaması var ama bu videomda uygulamasını göstermeyeceğim. Zaten hiç bu videomda göstermeyeceğim ve göstermedim. Çünkü bir kere gösterdim ama onda da olmadı. Çünkü babamın telefonunda internet yoktu. Bu telefonda da olduğu var ama şey neydi? Şu anda bu telefonla çektiğim için yani neyse işte. Şu anda oyunu kontrol edemiyorum. Bu da alkışla çalışıyor aynı. Ama bence Silver Maze Breaker 2 daha iyi dans ediyor ama yine de bu da güzel. Bu tatlı diye aldım ben. Aralarından en pahalısı bu. Birazdan ona da geleceğim. Son bir dans ettireceğim. Çok detaylı bir video olmayacak. Oğlum bir dans et artık lan. Neyse, şarkı söylüyor, o yüzden de sıkıldım. Evet, en pahalı olan robotumuza geldik. Şunları arkaya alayım da devirmesin. Bu en boss'u da. Bunları diğer videolarımda görmüşsünüzdür.
Çünkü diğer videolarımda da bunları görüntüledim. Evet.
Poşette bu da
Birazdan fiyatlarını da söyleyeceğim bunların. Evet. Fiyat şeyine gelelim. Evet arkadaşlar. Bu Silver Maze Breaker 2'yi biz 1000 TL'ye falan almıştık. 1000 küsür TL. İşte ama benim bunu alalı uzun süre olduğu için fiyatı 1600 lira falan çıkmış olabilir. O yüzden almanızı pek de önermem. Çünkü zaten çok da bir şey yapmıyor ama ben eskiden aldığım için yani alınabilir. Evet, bunun fiyatına gelelim. Ben bunu yeni aldığım için 990 liraya aldım. Ama 3 yıl önce filan bunu 110 liraya satıyorlarmış. Şok oldum. Keşke 3 yıl önce alsaydım dedim. Ama neyse, artık olan olmuş. Ve en pahalısı ise kumandalı olan bu ise, bunu da yine 1000 TL aldım. 1000 küsür lira. Aynı bununla aynı fiyat ama artık bu 2000 küsür falan olmuştur. Çünkü bunu da ben çok önceden aldım. Ve arkadaşlar, fiyat şeyini de bitirdikten sonra bye bye.